Evet arkadaşlar, bir de melek kartından melek mesajı bakalım kolektif için zamansız zamana seçelim istiyorum. Bakalım hangisi olabilir. Bir bakalım bakalım ne mesaj gelecek bizlere. Yaratıcı proje geldi arkadaşlar. Ee, ruhun kendini yaratıcı yollardan ifade etmenin özlemini çekiyor. Senin yaşamını sanat ve yaratıcılıkla doldurmaya yönlendiriyoruz. Yaratıcı ifade, coşku ve canlılık hissetmeni sağlar ve yaşamına duyduğun tutkuyu yeniden alevlendirir demiş. Yani aslında yaratıcı bir şeyler bekliyor olabilir hayat sizden. Mevcut ilişkin sizden bekliyor olabilir. İşiniz, mevcut yaptığınız işiniz sizden bekliyor olabilir. Yani iş, aşk ve birçok ilişkilerde daha yaratıcı olmalısınız. Kendi hayatınızda kendinize imaj olarak da daha yaratıcı bir imaja sahip olmalısınız diyor melek kartlarımız. Gördüğünüz gibi. Hoşça kalın.